Şunların haline bakın. Bakın birisi ölmüş. Ölü hayvana bile bakmıyorlar burada. Günlerdir bu kedi burada, hayvan ölmüş.
Burası şöyle özetleyeyim, ölüm çukuru. Bu katliama, bu zulme kim göz yumuyor?
Bu hayvan günlerdir burada bu şekilde acı çekiyor.
Küçükçekmece Belediyesi Sokak Hayvanlarını Rehabilitasyon Merkezi'nde ortaya çıkan görüntüler oldukça dehşet verici.
Rezalete bak. Yavru kediyi koymuşlar buraya. Daha yeni doğmuş. Önüne koydukları mamaya bak. Nasıl yesin bu hayvan bunu?
Tedavi edilecekleri yerde bakımsızlıktan ölüme terk edildiler. Görüntüler büyük tepki çekti.
Bak buna araba çarpmış. Bu yavrum motordan çıkmış, araç motorundan.
Aynı şikayetlerle veterinere götürdüm. 5 kedim iyileşti, burada öldü dediler. Kedileri öldürdüler.
Tedaviye gelen kedimi başka bir kediyle karıştırıp bambaşka bir bölgeye bırakmışlar. 1,5 aydır onu arıyorum.
Kediyi poşetlemişler. Bakın Allah aşkına.
Hayvanların unutulduğu merkezde kediler ve köpekler ölümü bekliyor. Hayvanseverlerin iddiasına göre yaralı hayvanlarla ilgilenen tek bir kişi bile yok.
Hayvan can çekişiyor resmen.
4'ten 5'ten sonra bıraktığım zaman hayvanı kimse yok. Hayvan olduğu yerde öyle kalıyor.
Aynı yaralı hayvan, hasta hayvan defalarca kere aynı merkezimize tekrardan geliyordu. Ve biz bunu veteriner hekimlerimize söylediğimizde götürdüğünüzde bıraktığınızda vatandaşı aramayın, bırakın oradan çıkın gelin o zaman diyordu.
Ben burada nelere şahit oldum? Yani köpeklere yem verilmiyor, mama verilmiyor. Neden? Çok kaka yapıyorlarmış. Var mı böyle bir anlayış? Allah aşkına gidin bakın, temizlemişlerdir ama şimdi. Niye? Sizin geleceklerinizi, sizler gibi gelecek insanları bildikleri için.
Bakın böyle poşetliyorlar. Bakın kaç poşet. Burada 7-8 tane yavru kedi var.
CNN Türk ekibi olarak iddiaların odağındaki merkeze girdik.
Görüntülerle ilgili idari soruşturma devam etmektedir. Bununla ilgili herhangi bir konuşma yapmak hukuki süreç devam ettiği için çok uygun değildir.
Hayvanseverler yetkililerden iddiaların araştırılması ve sorumluların cezalandırılmasını bekliyor.
Gelen hayvanın akıbetini öldü diyerek kabullenmek istemiyoruz.
Allah aşkına bizden yardım bekliyor yani.
Ayrıca yine İstanbul Küçükçekmece Belediyesi'nin barınağındaki bakımsızlıktan ölen, can çekişen hayvanları büyük bir üzüntüyle izledim. Daha doğrusu bakamadım, dinledim. Sizin hiç vicdanınız kalmadı mı? Doğru ve etkili hayvan hakları yasası hemen diyerek araya gidiyorum. Sayın seyirciler, araya giderken sizlere Küçükçekmece Belediyesi'ndeki barınaktaki görüntülerden bahsetmiştim. O görüntüler kurmacaymış. Çok özür diliyorum. Araştırmam gerekirdi, onlara sormam gerekirdi. Küçükçekmece Belediyesi'nden özür diliyorum.